Merhaba çocuklar, 4. sınıf İngilizce dersimize başlıyoruz. Konumuz 9. ünite Herkes Eğleniyor. 6. dersimiz alıştırmalar, dinlemek ve okumak. Kitabımızın ismi Welcome 1 numara. Hello children, welcome to 4th grade English lesson. Unit 9, Everyone's Having Fun. Lesson 6, Revising, Listening and Reading. Open your books on page 60. Let's look at the exercise 1. 60. Sayfayı açıp birinci ödeve bakıyoruz. İki tane resim ve iki tane mektup görüyoruz çocuklar. Resimler numaralarla işaretlenmiş, mektuplar ise harflerle işaretlenmiş. A ve B mektubu. Şimdi A ve B mektubunu okuyacağız. Ondan sonra dinleyip hangi resmin hangi mektubu ifade ettiğini tahmin etmeye çalışacağız. Letter A, A mektubu. Dear Mom and Dad, it's cold and windy here in Snowdonia, but I'm wearing my jacket and my red hat. I'm watching Oscar and Eddie. They are making a funny snowman. Everyone's having fun here. Lots of love, Cindy. So what's the weather like here? Hava nasıl? Anlatıldığına göre it's cold and windy. Hava soğuk ve rüzgarlı. Hangi resim peki? Tabii ki de ikinci resim. B mektubuna geçiyoruz. Dear Mom and Dad, we are having fun here in Barbados. It's hot and sunny today. I'm sitting on the beach and Teresa is swimming. Is Eddie having fun in Snowdonia? Love and kisses, Sharon and Teresa. Okay. Şimdi burada hava nasıl çocuklar? We are having fun here in Barbados. It's hot and sunny. It's hot and sunny. Hava sıcak ve güneşli. Tabii ki B mektubu birinci resmi anlatıyor. Bakalım yazanlar kimmiş bu mektubu? Sharon and Teresa. Sharon and Teresa. Demek ki resimdeki iki kızın ismi birinin Sharon, diğeri Teresa. Bakalım hangisi Sharon, hangisi Teresa? Anlamaya çalışalım. Şöyle söylüyor ikinci satırda. I'm sitting on the beach and Teresa is swimming. Teresa yüzüyor. Yüzen kişi Teresa olduğuna göre plajda oturan kızın ismi ise Sharon. Okay. Now picture one is letter B. Birinci resim B mektubunu anlatıyor. Picture 2 is letter A. Now let's listen to the recording once again and try to answer the questions. Çocuklar, şimdi bir daha kaydı dinleyip sorulara cevap vermeye çalışacağız.
Unit 9. Everyone's having fun. Lesson 3. Exercise 2, page 60. Listen, read again and answer.
Dear Mum and Dad, it's cold and windy here in Snowdonia, but I'm wearing my jacket and my red hat. I'm watching Oscar and Eddie. They're making a funny snowman. Everyone's having fun here. Lots of love, Cindy.
Dear Mum and Dad, we're having fun here in Barbados. It's hot and sunny today. I'm sitting on the beach and Teresa's swimming. Is Eddie having fun in Snowdonia? Love and kisses, Sharon and Teresa.
Okay, let's look at the questions. Number one is, what's the weather like in Barbados? So, it's hot and sunny. The answer is, it's hot and sunny. Cevabımız, Barbados'ta hava sıcak ve güneşliymiş. It's hot and sunny. Number two, what's Sharon doing? Sharon ne yapıyor? Az önce de söylediğim gibi Sharon plajda oturuyor. Şöyle söylüyor. I'm sitting on the beach. She's sitting on the beach. Number three, what's Teresa doing? Let's look at here. Teresa ne yapıyor? Teresa is swimming. The answer is Teresa is swimming. Number four, what's the weather like in Snowdonia? Şöyle söylüyor birinci satırda. It's cold and windy here in Snowdonia. So the answer is it's cold and windy. Cevabımız cold and windy. Soğuk ve rüzgarlı. Number five. What's Cindy wearing? Cindy ne giymiş üstüne? Şöyle söylüyor. I'm wearing my jacket and my red hat. İşte cevabımız. The answer is she's wearing her jacket and her red hat. Number six. What are Oscar and Eddie doing? Oscar ve Eddie ne yapıyor? Şöyle söylüyor ikinci satırda. I'm watching Oscar and Eddie. They are making a funny snowman. İşte cevabımız. They are making a snowman. Çocuklar, bu soru ve cevapları defterlerinize geçirin lütfen. Üçüncü ödevle devam ediyoruz. Resimde 5 tane çocuk var. Hepsi farklı birer hareket yapıyor. Resmin altında ise 4 tane isim var. Tracy, Linda, Ben and Josh. Şimdi kaydı dinleyeceğiz ve hangi çocuğun ismi neymiş tahmin etmeye çalışacağız.
Exercise 3, page 60. Listen and draw a line.
Look at exercise 3. Now look at the picture. There is one example.
Can you see Ben?
No, where is he?
He's swimming in the lake.
Oh yes, he's swimming in the lake.
Can you see the line? Now you listen and draw lines.
Can you see Linda? She's sitting under the tree.
Linda, is she wearing a hat?
No, she's wearing a red jacket.
Çocuklar, Linda'yı tarif etti. She's wearing a red jacket and she's sitting under the tree. Tahmin edip ok işaretiyle işaretleyin.
Where is Josh?
He's riding his bike. Can you see him?
Yes.
Josh'a bakalım. He's riding his bike.
Look, Tracy is eating an ice cream. Can you see her?
Is Tracy reading a book?
Yes, she is reading a book and eating an ice cream.
Okay, children, let's look all together. Linda is sitting under the tree and she's wearing a red jacket. Josh is riding his bike. And Tracy is eating an ice cream and reading a book. So these are the right answers. Now look at the exercise 4. This is for your homework, a project. Write a postcard to your mom and dad. Start like this. Anne ve babanıza bir mektup yazmanızı istiyorum çocuklar. Bir tatile gittiğinizi hayal edin. İstediğiniz yer olabilir. Orada bir gününüzü anlatın. Ne yapıyorsunuz? Kimlerle gittiniz? Hava nasıl? Aynı Sharon, Teresa ve Cindy'nin yazdığı gibi örnekleriniz bunlar. Şu şekilde başlayacaksınız mektubunuza. Önce hava nasıl, ondan sonra kimler ne yapıyor anlatmanızı istiyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Güle güle çocuklar.